Dünyanın nefis mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için iki parça tavuk göğsünü kullanacağım. Tencerenin içine iki parça tavuk göğsünü ekliyorum. Bir adet doğranmış soğan ekliyorum. 4 diş doğranmış sarımsak. 1 tatlı kaşığı tuz. Çok az kekik ve çok az karabiber ekliyorum. Son olarak 5 su bardağı su ekledim ve düdüklünün kapağını kapatıyorum. Kapağını kapattıktan sonra pişirmesi için ocağa alıyorum. Şimdi 5 adet yufka kullanacağım. Yufkaları tam ortadan ikiye bölüyorum. Yufkaları kullanmak için bıçak yardımıyla tam ortadan ikiye ayırdım. Şimdi yufkanın üç tarafını katlıyorum. Gördüğünüz şekilde üç tarafını katlıyorum. Uzun olan tarafını açıkta bıraktım. Yufkanın katlamadığım kenarını suyla ıslatıyorum. Şimdi yufkayı ince bir şekilde sarıyorum. Bu şekilde güzel bir şekilde sarıyorum. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Önce yufkanın üç tarafını katlıyorum. Daha sonra açık olan kenarını ıslatıyorum. Ve sonra rulo şeklinde sarıyorum. Bütün yufkalara aynı işlemi yapacağım. Tek tek ince bir şekilde rulo şeklinde saracağım. Sararken ne çok sıkı ne de çok gevşek bırakıyorum.
Tüm yufkaları rulo şeklinde sardım. Şimdi iki parmak genişliğinde kesiyorum. Sardığım tüm yufkaları iki parmak genişliğinde kesiyorum. Tüm yufkaları iki parmak genişliğinde kestim ve şimdi uygun bir tepsiye diziyorum. Tepsinin ortası boş kalacak şekilde tüm yufka parçalarını dizdim. Tepsinin ortasındaki boşluğu kapatmak için ısıya dayanıklı kapak bırakıyorum. Şu şekilde uygun bir kapak tam tepsinin ortasına bıraktım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ sürüyorum. Tüm yufkaların üzerine gelecek şekilde sıvı yağ sürüyorum. Gördüğünüz gibi yufkalar ne çok sıkı ne de çok gevşek duruyorlar. Isıtılmış 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Bu arada tavuğu da ocaktan aldım ve şimdi süzüyorum. Etin sıcaklığı geçtikten sonra elimle didikleyeceğim. Yufkanın ilk sıcaklığı çıktı ve şimdi üzerine soğuk tavuk suyunu gezdiriyorum. Her yerine gelecek şekilde üzerine tavuk suyunu gezdiriyorum.
Tavuk suyunu gezdirdim ve tam ortasındaki kapağı alıyorum. Kapağı aldıktan sonra tepsinin ortasına tavuk etinden ekliyorum. 3 su bardağı yoğurdu kaşıkla güzel bir şekilde çırpıyorum ve içine biraz tuz atıyorum. Sarımsak eklemedim çünkü tavuk haşlarken yeterince sarımsak eklemiştim. Ve şimdi yoğurdu yufkaların üzerinden gezdiriyorum. Yufkaların her yerine gelecek şekilde yoğurdu gezdiriyorum. Etin üzerine biraz karabiber ekliyorum. Sadece etin üzerine ekliyorum karabiberi. 3 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağ hemen kızdırdım. Ve etin üzerine biraz ekliyorum. Etin üzerine biraz ekledikten sonra içine yarım tatlı kaşığı toz biber ekledim. Şimdi tereyağı tepsinin her yerine gezdireceğim. Lezzetiyle, görüntüsüyle harika bir ana yemek tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Şimdi üzerine çok az maydanoz ekliyorum. Lezzetli olduğu kadar görüntüsü de güzel olsun. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.